Ama hakim dedi ki buradan garip bir şey çıkıyor dedi. Sen Mustafa Kemal'i kahraman kabul etmiyor musun ki ona kahraman diyene sahtekar diyorsun? Şimdi Mustafa Kemal'e hakaret sözünün muzaf olmadığından kurtardık. Şahsı ahara ona kahraman diyene sahtekar diyor dediğimizi kabul ettirdik. Ama sen onu kahraman ya kahraman kabul ya kahraman kabul etmesem suç mudur ya? Senin kanununda var mı? Dedim ki ben böyle bir sözüm var mı? Hukuk insanların fiiliyle meşgul olur. İshar etmediğim hissiyatımdan beni muhakeme edemezsiniz. Ben ne kahramandır diyorum burada, ne değildir diyorum. Bana böyle bir sual nasıl tercih edersin? Doğru diyorsun, haklısın dedi. Ha, sizin okuduğunuz hukuk fakültesinde ben de okudum dedi. Benim bildiğim hukuk insanın fiiliyle uğraşır. İshar etmediği hissini ishara icbar edemezsiniz dedim. Doğru söylüyorsun dedi ama ben merak ediyorum dedi. Sen onu kahraman kabul ediyor musun, etmiyor musun? Dedim ki bir yerde, ben bir yerden bahsediyorum. Çanakkale'de kahraman yoktur diyorum. O da dahil. Başka yerde kahraman olabilir. Ben onu konuşmuyorum. Ya sen bana genel olarak söyledin. Kahraman kabul ediyor musun, etmiyor musun? Aklınca sırtımı duvara vurduruyor bak. Dedim ki cevap vermiyorum. Yerleri dar. Üç hakim, bir de savcı sandalyeler gıcırdadı. Ne diyor bu adam ya? Allah Allah. Beni timarhanelik deli gibi gördüler. Deli Kemalistler. Mantıkla alakaları yok. Altın yirmi dört ayar olur. Adam diyor ki benim bir altınım var yüz yirmi dört ayar. Gülünç oluyorsun. Bu insan. Hazreti İsa da insan. Hristiyan onu ilah yapmış. Siz de Mustafa Kemal'i yapmışsınız. Kemalizm dini diye kitap var. Bunun yazarı milletvekili. Köylü Mehmet Ağa değil. Bu dini kaldırıp yerine materyalist ve scientist bir dünya görüşü koymak istediler. Ömrüm bunları anlatmakla geçti.